Herkese merhaba. Bugün sizlere Kia markasının yeni sedan modeli K8'i tanıtacağım. Kia özellikle dış pazarlarda sevilen Cadenza'yı 2021 yılında aşamalı olarak kaldırdı. Ancak aynı yıl Güney Kore pazarına özel yeni bir model tanıtıldı. İç pazarda büyük sedan K7 ismiyle biliniyordu. Ancak yeni nesilde K8 ismine geçildi. Yeni K8 sedanda sayısız değişiklik mevcut. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda Kia'nın en yeni tasarım diline uygun olarak K8 araca fütüristik bir görünüm kazandıran dikey farlara kavuşuyor. Ön kısım makyaj öncesi modele kıyasla tamamen yeniden tasarlandı ve artık farlar arasındaki bağlantıyı sağlayan geniş bir LED şerit var. Kia, tamponda bulunan logosunu da kaputun ucuna taşımış. Arka bölümde sahte egzoz uçları kaldırılmış. Yeniden tasarlanan tampon daha temiz bir görünüme sahipken stop lambaları da yeni konumlarına taşınmış. Makyaj için alışılmadık bir şekilde tamponlardaki ön ve arka çıkıntılar eskisinden biraz daha uzun. Aracın içine geldiğimizde yenilenen klima kontrolleri artık merkezi havalandırma deliklerinin altında yer alıyor. Kia, daha yumuşak hissiyatlı malzemeler ve gösterge panelini ikiye bölen bir LED ortam ışığı eklemiş. Güvenlik açısından tüm versiyonlarda standart olarak 10 hava yastığı bulunuyor. Öndeki ışıklandırma takımı ise karşıdan gelen sürücüleri rahatsız etmemek için kısmen kararan adaptif uzun farlara sahip. Cadenza tarihi boyunca sadece önden çekişli olarak satılıyordu. K8 ise Kore'de opsiyonel olarak 4 tekerlekten çekişe sahip. Temel modelin 2.5 litrelik benzinli motoru 198 beygir ve 248 Nm tork sunuyor. Daha fazla güce ihtiyaç duyarsanız 3.5 litrelik V6 motor tercih ederek 300 beygir ve 359 Nm tork seviyesine ulaşabiliyorsunuz. Buna ek olarak daha güçlü model yalnızca 4 tekerlekten çekişli olarak sunuluyor. Alternatif olarak LPG ile çalışan 3.5 LPI motor da sunuluyor. Bu ünite 240 beygir ve 314 Nm güce sahip. Listedeki tek hibrit güç ünitesi ise 230 beygir güç ve 350 Nm tork üreten 1.6 litrelik benzinli versiyon. Diğer bütün versiyonlarda 8 ileri otomatik şanzıman sunulurken hibrit modelde 6 ileri otomatik şanzıman tercih edilmiş. Lüks sedanın yerel fiyatına baktığımızda en ucuzu mevcut döviz kurları üzerinden yaklaşık 915.000 TL'ye denk geliyor ve model gamının tepesindeki versiyon bile 1.2 milyon TL seviyesinde bir etikete sahip. Hibrit hariç tüm versiyonlar bu ay satışa çıkıyor. Tam elektrikli bir versiyonun model gamına katılması ise önümüzdeki aylarda gerekli sertifikaların alınmasıyla gerçekleşecek. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.